Herkese merhabalar. Bugün sizlere Parıltı Yayınlarından çıkan Kurbağa Prens masalını okuyacağım. Öyleyse başlıyorum. Bir zamanlar altın bir topu olan güzeller güzeli genç bir prenses yaşarmış. Prensesin en sevdiği oyuncağı altın topuymuş. Her zaman o topla oynarmış. Bir gün prenses yine altın topuyla oynuyormuş. Birden top elinden düşmüş ve göle doğru yuvarlanmış. Prenses altın topu yakalayabilmek için gölün kenarına koşmuş. Fakat göle ulaştığında altın topun göle düştüğünü görmüş. Prenses ne kadar uğraşırsa uğraşsın topu bir türlü gölden alamamış ve birden ağlamaya başlamış. Prenses ağlarken bir kurbağa gölden kıyıya zıplayıp prensese "Niçin ağlıyorsun?" diye sormuş. Prenses kurbağaya en sevdiği topunun gölde kaybolduğunu anlatmış. Kurbağa prensese "Eğer seninle yaşamama izin verirsen, yemeğini ve odanı benimle paylaşırsan topunu sana getirebilirim" demiş. Prenses hemen kurbağanın şartlarını kabul etmiş. "Evet, söz veriyorum, seninle her şeyimi paylaşacağım" demiş. Prensesten söz alan kurbağa göle zıplamış. Sonra topla beraber geri dönmüş. Prenses kurbağadan topunu alıp geri dönmüş. Bir gün sonra prenses babasıyla birlikte yemek yerken bir kapı sesi duyulmuş. Genç kız kapıyı açtığında karşısında kurbağayı görmüş. Kurbağanın konuşmasına bile fırsat vermeden kapıyı kapatmış ve yemek masasına geri dönmüş. Prensesin şaşkın yüzünü gören babası, "Neyin var benim güzel prensesim? Neden şaşkınsın? Kimdi gelen?" diye sormuş. Prenses babasına her şeyini anlatmış. Kral, "Eğer birine söz verdiysen bu sözü tutmalısın. Bence kapıyı açıp kurbağanın içeri girmesine izin vermelisin güzel kızım" demiş. Prenses babasını dinleyip kapıyı açmış. Kurbağa prensesi takip ederek odaya girmiş. Genç prenses kurbağayı yemek masasının üzerine koymuş.
Prenses kurbağa ile yemeğini paylaşmış. Kurbağa karnını güzelce doyurmuş. Yemekten sonra kurbağa prensese onunla odasını paylaşıp paylaşmayacağını sormuş. Prenses istemeden de olsa odasını da kurbağa ile paylaşmış. Kurbağa prensese dönmüş ve "Şimdi bana iyi geceler öpücüğünü vermelisin" demiş. Prenses kurbağanın bu isteğinden hiç hoşlanmamış. Genç kız kurbağayı öpmek istemiyormuş. Prensesin bu durumundan rahatsız olduğunu anlayan kurbağa, başından geçenleri prensese anlatıp onu bu endişeden kurtarmaya karar vermiş. Kötü kalpli cadının bir büyü ile prensi kurbağaya çevirdiğini öğrenen prenses, kendi isteğiyle kurbağayı öpmüş. Kurbağa bir anda yakışıklı bir prense dönüşüvermiş. Büyü bozulup da kurbağa prense dönüşünce birbirlerini çok beğenmişler. Prens ve prenses büyük bir aşkla birkaç gün sonra evlenmişler. Yıllarca mutlu, mesut yaşamışlar. Masalımız burada sona erdi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda sürpriz kitapla görüşmek üzere. Hoşça kalın.